Yalancı eğlence.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün de sizinle dine ev yapacağız. Geri kalan yerleri yani. Bu çantalar kalıyor. Şimdi evimizi yapıyoruz. Şöyle burayı alalım. Şöyle yapalım. Her yeri mavi yapacağım. İyilik meleği evi olsun arkadaşlar istiyorum. Şöyle. Neyse. Şurayı şöyle yapalım. Yerimizi de yerini yanlış yere demişiz. <laughs> Arkadaşlar yanlışmış. Tamamdır. Şimdi sıra burası da. Yaptık burayı. Şimdi burası oyun alanı olacak arkadaşlar. Bu yaprakları böyle silelim. Bunlar çünkü olmayacak. Burası oyun alanı. Doğrusu hepsini sileceğiz yaprakların. Tamam, burayı yapıyoruz. Nereye girelim? Nerede olduğunu unuttum arkadaşlar. Şu an gidiyorum. İçeri yerdeymiş. Çiçek alalım bir tane arkadaşlar. Böyle. Şimdi şöyle buraya direlim. Ondan sonra da kalpler koyalım buraya. Kalpler. Böyle asılmış kalpler. Bir de şöyle arkadaşlar. Buraya kalpli bir balon koyalım. Bu balonlar böyle bedavaya. Şunların hepsi bedava. Burayı yaptık arkadaşlar. Bitti. Ya şunları da yumurta çıktı içinden. Ay şöyle yapalım. Bunları şu bakayım içindekileri alalım arkadaşlar şimdi. İçindekileri alalım çünkü bunlar ihtiyacımıza yarıyor. Yumurtaları da atalım. Tamam, bunlar kalsın arkadaşlar. Zaten oraya giysileri koyalım yerine. Yeniden. Ama kıyafet alamıyoruz. Yeniden konuşacağım. Şöyle arkadaşlar içeceklerimizi falan balonumuzu buraya koyuyoruz. Buraya da şöyle şu yaprakları silelim arkadaşlar.
Buraya da çünkü süs asacağız. Yapraklar süs olmasın. Yaprak süsü yapmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle yer süsü olsun istiyorum. Şöyle yapalım. Neyse böyle kalsın. Şöyle yapalım. Tamamdır. Oldu arkadaşlar. Şuraya da böyle pembe pembe şeyler asalım. Pamuklar. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buraları da yapalım. Arkadaşlar Selin ablam dediklerimden gülüyor. Ben de gülüyorum. Arkadaşlar şimdilik oyunumuza başlıyoruz. Karakterlerimizi alalım. Burada. Şöyle bu. Bunu da getirelim. Şunu da getirelim. Hatta bu olmasın. Bunu da getirmeyelim. Bunu oynamayalım. Başladık. Kızım. Efendim anne. Hadi bakalım yemek hazırlıyorum. Sen oyun alanında oyun oyna. Tamam anne. Yuppi dedi. Kızım ben diyorum. Hı. Şuradan ay, dolabı ters şey yapmışım. Şey yapacağım diye ya evi. Tamamdır. Şimdilik şöyle ben kızıma yemek yapayım. Bundan alayım. Hemen kızıma şöyle yemek yapayım. Tamam. Kızım al sana yemek hazırladım ye. Tamam anne. Ay ben de şu mis gibi çiçeklerimle koklayayım. Oy şunu yiyelim. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle pokus pokus oyunu oynayacağız. Şimdi ne yapsak? Köpeğimle oynayalım. Bakın arkadaşlar yeni köpeğim. Bunun adını ne koyalım? İsmini Lavinia koydum. Lavinia istemişsiniz. Bir daha söyleyeceğim. Arkadaşlar Lavinia mı olsun yoksa Karadeniz mi? Yorumlara belirtin. Ben şimdi Karadeniz diyeceğim arkadaşlar. Karadeniz hadi gel gidelim. Hatta sen gelme Karadeniz.
Aa, bunu oynamayacağım ya. Yeter, şuraya koyacağım. Anneciğim. Efendim kızım. Odamı yenilemek istiyorum. Tamam, yenile. Yuppi, tamam anne. Anne çiçeği var. O benim çiçeğim. Tamamdır. Arkadaşlar oyun dondu şu an, odayı yapacağız. Arkadaşlar şu an biz bizeyiz. Şu ekmeği alalım. Ekmek neredeymiş? Ha, bu ekmeği alalım. Böyle şuraya koyalım. O neydi arkadaşlar? Birleşti bu. Bunu sucuk şeyini yapalım. Tam oldu. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Daha olmadı arkadaşlar. Unutmuşum. Şimdi şöyle birleştirelim. Yine birleştiriyoruz arkadaşlar. Birleştirdik. Yeniden koyalım. Yeniden yaptık. Şimdi yeniden sucuk alalım. Tamam. Oldu arkadaşlar. Şöyle kuaförcümüze gidelim. Ha, şuraya. Arkadaşlar dün babam Behlül'e kedi videosu açmıştı. Yani şey videosu. Kesin Behlül de babama demiştir ki beni mi kandırıyorsun hıyar. <laughs> Çok komik arkadaşlar ya. Arkadaşlar Behlül bu arada bizim kedimiz. Daha boya yapmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar daha boya yapmayalım. Arkadaşlar şimdi yeniden şuraya giriyoruz. Gitmiş arkadaşlar karakterler. Galiba şuraya gitmiş.
Arkadaşlar, bugünlük evin sahipleri de ben buraya bakacağım. Şöyle. Oh, ay bismillahirrahmanirrahim. Yardım edin. Arkadaşlar işte böyle milletin evine girerseniz rezil olursunuz. Sizi de çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi deniz kızı kıyafetimle uğurluyorum. Bay bay.
Yalancı eğlence.